Cümleten selamun aleyküm. Yeni videoyla karşınızdayım. En son şu görevler kısmında 2 saatlik bir görev vardı. Onu bir tamamlamaya çalışıyordum. Bitirdim şükür. Ödülü al diyorum. Aa, video izleme var. Şimdilik keseceğim. Hemen geliyorum. Evet, bu görevi de tamamladık. Terminal yükselt diyor. Terminal yükselt diyor. Hemen gidelim bakalım. En çok kullanacağım yerlere bakmam lazım. Erzurum. Ağrı'yı da ekleyelim, tamam. Hemen görevler kısmına gidelim. Bunu da tamamladık. Terminal satın al diyor. Hemen gidelim. Türkiye. 4 tane mi alacağız? Antalya'dan başlayalım. Aç ofis. Türkiye. Nereye aldık? Antalya'ya aldık. Aydın'ı da alalım. Paralar gidiyor. Hakkari çok pahalı. Çanakkale'ye alalım. Türkiye. Zonguldak'a mı alsak? Neyse bir de Trabzon'u alalım. Ah, görevler doldu. Tamam, sıkıntı yok. Bu da tamam. Yani şimdi ülke gevşet diyor. Onu terminal bölümüne girip ülkelerden Heh. Amerika Birleşik Devletleri'ni açalım. Nerede? Evet, şurada. Ah, 45 altına çıkmış. <laughs> Hep 5-5 artıyor. 5 altın, 5 altın, night, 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 night. Arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Şimdi otobüs satın al diyor. Garaja gidelim. Ha. İkinci ele bakalım. İkinci elde ucuz bir şey var mı? Çok pahalı. Çok pahalı lan. Şu şeyin başında bir bekleyeyim bakalım bir. Travego X alsak mı? Of, teklif geldikçe artıyor. Aman. Galeriden satın ala basalım. Bundan var. Bundan var zaten. Bunun videosunu çektim. 1.8 bin kişi izledi arkadaşlar. Bilmiyorum. Daha da arttı mı? Bunu satın alabilirim. Alayım mı? 48. Onu alırsın bunu alırım arkadaşlar. Çünkü hem 52, konfor 2. Yolcular rahat etmedi mi? Anam Allah tövbe. Yutong. Küçük otobüs. Bir de Mercedes benzin var herhalde. Dur bakayım. Irizar. Irizar. Sesi güzelmiş. Değil mi?
Şirkete 4 tane otobüs alacağız. 4 mü yazıyordu, 5 mi? Bundan bir tane alalım arkadaşlar. Bu otobüsü çok seviyorum. Sevmiyorum da videolarda gördüğüm için efsane diyorlar buna. Bundan bir tane şirketimize transfer ettirelim. Garaja gitti. Kaç kişilikti o? 50. En son gelen otobüs bu muydu ya? Güncellemeyle. Güncellemeyle bu mu geldiydi? Bu otobüs gelmiş. Bunu almayacağım. En son bir de bunu mu alsak? SDH. Bundan almış herhalde. Ha şu. Bir de bundan alalım. Steinline. Lan ucuzlamış mı ya? Bunun fiyatı aynı. Ucuza bulsam ikinci elini alırım da. Ha, maraton. Bu otobüs sevilir. Ha. Deveye gel. SHD. Scania. En çok talep görecek şeyler pahalı oluyor genellikle. Anam. 914.6K. Üf. Bu acayip pahalı. Namsal. 60 yolcu alıyor. Travego X. Aynısı.
Bundan aldıydım. 1.07 yazıyor. Sonrasını bilmiyorum. 1.8 diye sayacağınız bunu. İşte öyle. Neyse. Geri gidelim. 22.000, 29.000 diyor. Kaç otobüs satıyorlar bunlar günlük. Allah. Bunu alalım arkadaşlar. 2, 1. Evet. Yeni aracımız hayırlı uğurlu olsun. Nam Lions Chuat. İkinci el otobüs almayacaktım da aldım gari. Hı. Bilmiyorum. İkinci el almak bilmiyorum gari. Bu görevi de tamamladık. 11 altın verdi. 14 altın verecek. Mesafe git. 12.600 kilometre. Bakalım gidebilecek miyiz? Garaja gelelim. Otobüslerimi göster. Yepyeni otobüsler eklendi. Evet. Man Lions. Evet. Otobüsümüz fena değil. İkinci el aldık. Fıstık gibi cillop. İnşallah yolda tekeri motoru arıza yapmaz diyoruz. Kişileştire basalım. Tasarlayı satın alalım. Alalım mı? Yazı tipi yükleniyor diyor. Hı. İç. Kara Osmanoğlu. Oho. Logo da gerek yok. Tamam, gerek yok. Kara Osmanoğlu. Hı. Neyse, tipsiz durmaz gözümde. Başka boyaya bakalım. Boş ver beyaz şimdi.
Beyaz şimdilik kalsın. Skinler. Bu yakıştı. Bu da olabilir. Tam firmayla uyumlu. Okey. Çok para harcadık. Yeter gari. Biraz cimri olalım. Seçtim mi ben otobüsü? Seçmemişim bak. Gidiyordum. Hı. Evet, seçtim. Seferler diyorum. Çanakkale, Aydın. Oyna dedim. Yine şeylerden. 47 yolcu 33.5K'ya başlıyoruz. Başlayalım. Of. 360 kameraya gelelim. Otobüs fena değil. Işıklara bakalım. İkram almayı unuttuk gene lan. Çalıştıralım bakalım. Koltuk ayarımızı yapalım. Şoför muavinden küçük mü kalıyoruz ya biz? Benden küçük kalıyormuş zaten. O zaman başlayalım. Bir heybetlendim mi?
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zox Games iyi yolculuklar diler.
Büyük ihtimal otobüs öylesine aldı adam. Bana da öyle geliyor çünkü. Neyse, muavin bizden küçük kalmıyor sanırım ya. <laughs> Ay ay. Aldığımız otogarları süreceğiz galiba.
Rota oluşturuldu. Rota oluşturuldu.
Rota nerede? Ha, şurada. Kapılar açık, şeyler açık. Girilmez yazıyor. Diğer taraftan giriş var. Çanakkale 15 Temmuz Fener Köşesi otogarı yazıyor. Ha, Wi-Fi bağlatmadık. Bir şeye bağlatmadık. Bunun kornası nasıl? Cılız değil değil mi? Ne oluyor lan? Bir de hız denemesi yapalım. 120'ye kadar rahat basıyor mu? İkinci el otobüs almayacaktım ben de. Bir de pahalı pahalı aldık ya. Zaten çoğunu şoföre vereceğiz de. Ama neyse fark etmez. 300-400 bin. İkinci elde ucuza bulursam Travego X alacağım. Böyle bakıyorum bir satan oluyor mu, olmuyor mu? Satan olursa alacağım.
Sağdan Çıkın.
Allah. Ekran almadık değil mi biz? Aman. 3 otobüs aldık. İkinci ele bir daha baktık. Bu otobüsü bulduk. 300'e mi aldık öyle bir şey? Neyse, videoda siz görmüşsünüzdür kaç aldığımı da. Neyse, sıkıştırabiliyor bazen. Bak yan şeride geçti. Oradan gitseydik çarpı verirdi. Buna internet bağlatmadık, şey yapmadık, aksesuar yaptırmadık. Neyse ya, fark etmez. Aldığımız arabayı yıkatsa mıydık ki? Neyse. 115'e anca basıyor. Allah. Alayım dedim, unuttum. Aslında şurada dursam olurdu. Neyse. Bu hafta için özel bayağıdır video atmadığım için Allah. Bayağı oynadım. Cumartesi, pazar, ha, pazartesi oldu.
Sağdan çıkın.
Olacak işte. 10 gibi atarım demiştim. Benim tahminim oydu. Vallahi bu otobüs iyi. Fena değil. İçine bir şeyler takmadık.
Aslında İzmir Aydın yapabilirdik de gerek yok ya. 115'e kadar basıyor. O ne yapan Skyler acayip basıyor zaten. Gidiyor uçuyor. Ya 116'yı gördü. 117'yi gördü. Daha da mı basıyor? Neyse azıcık daha denerim ben bunu. Aydın'a geldik. Çıkışta petrol varmış. Otogar Çin'e Muğla. Şurada lojistik merkezi var. Aslında trafik ışıkları var. Lambalar var. Otogar diyor. Dönüyoruz. Dur sen orada bekle. Aydın İzmir yazıyor. Herhalde otogarı şeyden uzak. Çarptık, Offroad Caddesi'nde olduğunu bilmiyordum diyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Şuradan mı gireceğiz?
Varış noktasına ulaştınız.
Peron burası. Evet. Fena değilmiş.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Esenlikler dileriz diyor. Bagajı açtım. Nasıl götürdünüz? Hadi yolcular için ön kapıyı açıverem, sinirlenmesinler.
Arkadaşlar videoyu bitireceğim gari. Şirketimizin yeni arabasını aldık. İkinci otobüs ikinci elden aldığım bir otobüs. Ben bayağı da ikinci elden otobüs almıyordum. Almış oldum. Sattıydım o Neopan Sky'leri almak için. Şimdi 4 tane kafama rahat otobüs aldım. Az Safari'leri almıştım. Şey etmiştim ama. Neyse bakalım. Seferlere gel. Almaya devam edeceğiz. Manisa'dır. Balıkesir, Bursa, Konya, Mersin, Antalya almışık. Başka nereye aldık? Ya, Trabzon. Bir dahaki videomda Antalya'dan Trabzon'a süreriz belki. İşte Şanlıurfa'yı alabiliriz. Antep, Hatay. Gari videolarda siz söylersiniz, ben alırım gari. Görünüşü güzel, yolu uzun, değişik geliyor insana dediğiniz yerler varsa ülke haritalarına başka yollar varsa oynayabiliriz diyelim. Yani videosunu çekerim, sıkıntı yok. Zaten Amerika'yı aldım. Belki Amerika kıtası ile ilgili birkaç yeri alırım. Orada süreriz. Diyeyim. Başka bir şey demeyeyim. Şimdi videoyu kapatayım arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla, esenlikle kalın. Bir sıkıntı olmazsa her hafta cumartesi günü saat 10'da Bus Simulator Ultimate videom yayında olur diyeyim. Kapatalım. Zaten 15 tatilde bitti. Bilmiyorum video çekebilir miyim? Bakalım. Hayırlısı. Görüşmek üzere. Bye.